Noel Takvim sekiz Aralık. Ruhum Rabbi yüceltir, ruhum kurtarıcım Tanrı'da sevinçle coşar. Luka bir, kırk altı, kırk yedi. Elizabet, Meryem'in sesini duyar duymaz karnındaki bebek sevinçle sıçradı. Elizabet kutsal ruhla doldu ve yüksek sesle şöyle haykırdı: "Kadınlar arasında en kutsanmış olan sensin." Gabriel'in haberinden sonra, Meryem hiç vakit kaybetmeden Elizabet'i görmeye yola çıktı. Elizabet Meryem'i Rabbimin annesi olarak ilan etti ve Tanrı'nın sözüne inandığı için kutsanmış olduğunu söyledi. Tanrı, Meryem'in hamile olduğunu ve taşıdığı çocuğun Rab olduğunu Elizabet aracılığıyla doğruladı. Tanrı, amaçlarını gerçekleştirmek için sıradan görünen kişileri kullanır. Tanrı ayrıntılarda da etkindir. Bugün küçük görünen şey, Tanrı işin içindeyse, her şeye dönüşebilir.